Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda
Emir var.
Emir vardı senin. Ya bırak bırak.
Ve
Bırak.
ve Yekta'yla e, şey Brawl Stars yükleyeceğiz. Beraber Brawl Stars oynayacağız.
Bak. Bak. Yekta, Yekta. Minecraft yüklesene. Mike.
Hayır. Ya hayır, sana ne ya?
İkimiz oynayabiliyoruz ha.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Ciddi.
Ee, kart maması oyunu spor mu?
Yüklesene. Yekta yüklesene.
E,
Yekta artık Adanalı. Adana'ya konuş lan. Lan lan. Adana konuş lan. Eli kuruş ver lan. Eli kuruş ver lan.
Şur.
üç yüz bin lira
Bura.
Harika.
Sen okumayı biliyor musun?
Aa senin.
Yakaladım, yakaladım.
Arkadaşlar şimdi telefonu Emir'e veriyorum. Bu da salak çıktı. Al Emir.
Estela.
Şimdi döveceğim seni seni ben.
Harika.
Bu beni boğuşturuyor. Abi şunu dövele.
Arkadaşlar şu an kavga ediyorlar var ya. Bunların bir kavgasını görseniz var ya üf. Abap.
Arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar ölüyor ölüyorlar.
Tamam mı?
Nerede lan bu? Ya kim
Ve güreş bitti.
Ya bırak bırak. Oynuyor mu?
Yükleniyor arkadaşlar.
Açıldı mı?
O yüzden iki üç dakika YouTube'dan bakacağız arada.
Senin ben var ya.
Wow. Bu kitaplarda, bu kitaplar bir hazine gibi. Bir hazine.
Okumayı biliyor musun?
Kitap hazineleri.
Okumayı biliyor mu?
Ne?
Ben
Kitap okumayı biliyor mu?
Mal o.
<laughs> Eğer malda eklendi.
Ne?
<laughs> Yanında bir mal daha eklendi diyorum.
Ee, yanıma bir tane mal var.
<laughs> Lan Yekta sana mal.
Yekta o niye bu kadar küçük?
Yekta sana mal diyor.
Bebeğim.
Yekta sana mal diyor.
Kendisi mal ya ondan diyor. Küçük kitaplar.
Oğlum sen mal olsan biz söyler miyiz sana?
Eymen.
Bu kitaplara sahip çık. Bunlar başkalarına.
Oğlum bak şimdi sana bir tane.
Bak sahip çıkıyorum bak. Bak al bak sahip çıkıyorum. Sahip çıkıyorum bak.
Arkadaş bunlar deli deli.
Ne sahip? Öyle sahip.
Hop hop hop. Bir dakika. Bir dakika. Sen Fenerbahçeli. Hayırdır lan sen Fenerbahçeli de. Dalamazsın lan.
Bana yapma oğlum. Lan bana niye yapıyorsun?
Fenerbahçeli lan o.
Abi yeter! İkinizi de keserim. Bir daha birbirinize yaklaştınız.
Bu bana yapıyor.
Sen de az dokunursa o sen de az yersin. Ama sen bak. Biliyorum.
Ben ne yapayım?
Bir daha görmeyeyim o şekilde sizi. İkinizi de soğuğa fırlatırım.
Ben döverim. Ben döveyim mi?
Mehmet duydun mu beni? Ben ne demek istediğimi anladın yani oğlum. Tamam. Yeter.
Ben döverim.
Ben yapmadım bir şey. Oğlum.
Döverim.
Oğlum ben bir şey yapmadım. O yaptı.
Lan bir sen. Sen şuraya geç. Sen şuraya geç.
Ver telefonu o zaman.
Sen, sen şuraya geç. O şuraya vurma.
E, yüklen yüklen.
Geç kenarıya. Geç kenarıya.
E, yüklen. Ya bir dakika.
Büyüklere tokat atma.
Kime sonra? Geç lan çıkar. O sana mı tokat attı?
Na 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 na. Seni halama söylerim. Oğlum senin ben var ya. Ne? Arkadaşlar bu mal mal. Allah'ım. Dur lan.
İleri Roblox.
Ay Roblox diyorum ya. Dur. Eee.
E şuraya geç baba şuraya. Baba şuraya geç o zaman. Şuraya. Şuraya geç o zaman. Kim var burada?
Ya bunlar ne?
Brawl Stars hilesi dedik adama, Brawl Stars pembe şeyi çıktı.
Lan gel lan buraya. Lan gel lan buraya. Lan gel lan buraya.
Adama Brawl Stars dedik. Adama Brawl Stars hilesi dedik, adam bizi çekmeceye çıkarttı ya.
Hileli Brawl Stars mı yüklüyorsun?
He.
Ver yükleyeyim.
Sen sen.
Siliyorum o zaman bu Brawl Stars'ı.
Niye?
Çünkü ikisi birlikte yüklenmez.
Anam.
İptal. Nerede Google lan? He. Lan. Arkadaşlar özür dilerim, yanlışlıkla bağırdım.
Arkadaşlar şimdi hileli Roblox yükleyeceğiz.
E Brawl Stars kendisi söyledi. Brawl Stars yükleyeceğiz.
Lan.
Evet arkadaşlar şu an
Hileli Brawl Stars yazmaz olmaz ya. Hile.
hileli.
Hileleri. Kaleci sonunda bir kez daha topu.
Yok.
Aa.
Gene mi yapıştınız siz?
Bırak bırak.
Gene mi yapıştınız siz?
Ya bu yapmıyor, o yapıyor.
He bu yekta.
Aa. Aa, ya yapma yapma. Ya bırak bunu, bırak bırak.
Bu Çin'de bulunan makaronlar.
Yok, içinde bulunmuyor ki onlar.
Ya. Çok kötü.
Zor oldu.
Ne?
Yüklüyorum.
Yükle.
Makaron bisküvi gibi.
Kaç dakika var? Kaç dakika var?
Bekle, yükleniyor. Al.
Renkli makaronlar bunlar. Makaron aslında normal.
Niyeymiş o? İstenmiyor, bize istenmiyor, herkese ne isteniyor?
Hileli Roblox yüklüyorum arkadaşlar.
Oğlum ben hileli Brawl Stars istiyorum, sen bana ne yapıyorsun?
Tabii Happy Mod yüklenmesi lazım bu. Yüklenilmiyor da. Yükleyeyim mi bunu?
O ne?
Bunu yüklememiz lazım.
Hileli Brawl Stars yok. Zaten Brawl Stars bırak.
Ne?
Bunu yüklememiz lazım. Buna hileli Roblox, Brawl Stars her şey oynayabileceğim.
Tamam.
Ama annem kızarsa
Oğlum kızmaz kızmaz. Niye kızsın söylesene.
Güzel güzel oyna kızım. Tamam mı?
Şut kaleci.
Ne yapıyor?
öyle.
Anlıyor musun?
Ay. Bir dakika bir dakika kafasını vurdu Eymen. Bir dakika bak şuradan yüklenir. Lan Play Store nerede?
Ne Play Store yüklendi mi?
E Play Store. Hileli Roblox mu yükleyeceğim?
Bebe var bebe.
Bebe. Sensin o be ya. Sensin o be. Evet.
Hileli Roblox.
Ya sen de gene mi onu yapın ya?
Hileli Roblox.
Roblox diyor. Oğlum Roblox değil değil. Roblox kapanık. Tamam abi.
Hileli Roblox.
Aa yüklendi mod.
Yani o hocam. Oğlum orada aç.
Abi hileli Roblox şuraya.
Oğlum sen açıyorsun aç.
Nerede bu?
Bir dakika şimdi yüklenir yüklenir. Yüklenir orada değil.
O. Hayırdır lan?
Hadi lan. Lan dur.
Şuraya.
Ha bak burada işte.
Bu var mı?
Şuraya hile Roblox yazsana.
Yok mu?
Hile Roblox yazar mısın?
Oğlum Roblox mu Brawl Stars mı?
Roblox.
Tamam Roblox kapanık kapanık.
Hileli var.
Evet var.
Oynayabiliyor.
Tamam sen bilirsin.
Allah belanı versin seni.
Hangi mal?
O ne lan?
Ya ben bunu şu an anlayamadım Yekta. Birazdan şey yaparım. Şunu deneyeyim mi? Sen bunu tut.
Aynen.
Bekleyin.
Open diyor. Open'e mi basacağım? Ne yapacağım?
Hileli
Roblox diyor. My boy, my boy, my boy.
Hileli Roblox.
Ya ben
E, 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 Egemen bağırıyor. Hileli Roblox.
Aa, aa, arkadaşlar bu nedir ya?
Ya hepsi bağırıyor. Engelliler bunlar. Aynı Yekta gibi.
Oğlum bir git ya, ben ne istiyorum, ne yapıyorum, bir yürü git. Ben başka Roblox istiyorum, öyle Roblox mı olur? Bir şimdi de başka Roblox açalım. Bakalım bu nedir acım ya. Lan. Lan Roblox nerede lan?
Ya bekle.
Ya vurma vurma.
Vurmayın.
Yeter.
Ne? Ne?
Sarım taşlı şeyden taşlar uyuyor. Zaten taşsın.
Sigma sigma boy sigma boy sigma boy altı sekiz yaş.
Destan nerede?
Lan altı sekiz yaşa bunlar mı var oğlum? Roblox nerede abim ya? Roblox.
Sen on yaşındasın.
Ben ne on yaşlıyım?
Dokuz. Sekiz.
İyidir falan ne var?
Agu gu gu gaga. Dokuz dokuz on iki yaş.
Gel.
Anne. Anne iki dakika ben tek şuraya girip çekmem lazım. Anne. Anne. Eymen anne çağırıyor.
Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars. My boy, my boy, my boy.
Sigma point, sigma point, sigma point. Sigma point, sigma point, sigma point. Sen de kapıyı kapat. Sen de kapıyı kapat.
Dur git ha. Allah dur ya.
E ne yaptın ya? Ne yaptın? Oğlum sen de o zaman kapıyı kapat.
Kapatamam. Işık yok.
Allah'ım ya Rabbim. Al. Açtım. Ne lan? Orada vardır. He bulalım işte. Ama oğlum ne yapıyorsun lan? Ya ne yaptın?
Altına sıçtım.
Allah'ım ya. Küs. Ta öyle ben de o zaman sana öyle yapacağım. Ben de sana o zaman öyle yapacağım. Bir şey, güzel bir şey olur mu? Olmaz. E Işığı kapatıyor.
Hayır.
E bak o kapatıyor.
Çok teşekkür ederim ya.